Dur. Bir de oraya bakacağım. Çıktı geldi. Aziz şefaat sen de ya Resulallah. Gel, gel buraya gel. Boş ver orayı gel. Hah, gel. Nerede bebeklerin? Bebeklerin nerede? He? Va abo! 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 Vay kurban olurum. Sizi yaradana. Yaradana da verene de. Vay kurban olurum. Dur. Nasıl yapalım? Ben size hemen yer bulayım. Kurban olurum. Hep ıslak mı bunlar? Niye ıslak? He. Kurban olurum. Kurban olurum. Kurban olurum. Kurban olurum. Ben sana şimdi hemen mama getireceğim. Oldu mu? Kurban olurum. Kurban olurum seni yaradana. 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 Anlayamadım seni. Anlayamadım. Anlayamadım. Kusura bakma. Kusura bakma, anlayamadım seni. Anlayamadım. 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 Anlayamadım seni. Gel. Gel şunların altına. Sabah Rabbim büyük bakalım. Gel, gel. Gel, gel. Şöyle gel. Şöyle. Gel. Gel. Kusura bakma. Kusura bakma olur mu? Kusura bakma olur mu? Gel, gel. Dur, dur. Hah, gel, gel. Şöyle, dur. Şurayı düzenleyelim.
Hı. Hı. Bu gece burada. Tamam mı? Bu gece burada yat. Tamam mı? Yarın Rabbim büyük. Rabbim büyük. Tamam mı? Tamam mı? Hadi. Gel. Gel, gel. Gel. Yarın Rabbim büyük. Ben anlayamadım, kusura bakma. Arabanın içine bindi. Bindi. İnmedi ya. İnmedi. Yemin ediyorum inmedi. İndiremedim. Ama ne yapayım? Nereye götüreyim? Nereye götüreyim? Islak bunlar. Islak. Nereye götüreyim? Ondan bir iki gün sonra binmedi. Kusura bakma. Bu bizim ayıbımız. Sen bunun üstünde yat, tamam mı? Ha? Yüreğimi dağladım be. Buradan koşup gelince tahmin ettim. Dün değil önceki gün geldiğinde de şüphelendim. Çünkü ilk gördüğümde biraz sanki tombul gibiydi. Ya işte. İşte şöyle. Şöyle. Ben hemen karnını doyurdum arkadaşlar bunu. Ben de üşüdüm.